Szymanski sert gönderdi kale alana doğru ve top ağlara gitti. Gol oldu. Çizgi üzerinde Çağlar dokundu. Çağlar dokundu, Fenerbahçe 1-0 önde derbide. Maç bitti. Fenerbahçe kazandı derbide. Şampiyonluk düğümü son haftaya kalıyor.
Ulan biz Fenerbahçe'yiz ulan! Fenerbahçe'yiz lan biz! Fenerbahçe'yiz! Fenerbahçe!
Mertens'e doğru. Mertens çizgide ortaya çeviriyor. Ceza alanı içinde yerde kalan bir Galatasaraylı oyuncu var.
Hocam bugün Galatasaray hiç alışık olmadığımız bir fotoğraf verdi. Az önce aslında birçok sebep saydınız ama en temel sebep olarak neyi gösterirsiniz?
Bu arada hakem penaltıyı verdi. Penaltıyı verdi. Dönen top uzaktan bir vuruş ve top ağlara gitti. Süper gol. Süper gol Torreira. Orta ceza alana göğüs pası gol pozisyonu. Aşırtma vuruş ve 2-0 oldu. Derbide 2-0 oldu. Tekrar Sara. Şut şansı. Şut gol. Gabriel Sara. 59. dakika. Galatasaray 3-0'ı buldu Sara. Nefes kesen derbide kazanan Galatasaray.